Hop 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 ulan. Geri zekalı. Ne geri zekalı, bak sollamaya kalkıyor. Bak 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 bak. Püh. Sanal Jetçi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. En son Varşova'da yükümüzü bırakmıştık. Buradan da şimdi güzel böyle kallavi kırk dört tonluk bir asfalt kazıyıcı bulduk. dört yüz küsür kilometrelik bir yolculuğumuz var fakat kırk dört ton olduğu için tabii bu dört yüz küsür kilometre bize belki de bir güne tekabül edecek. Bakacağız, göreceğiz hep beraber. Böyle ağır yüklere merak sardım çünkü şanzımanı değiştirdik biliyorsunuz. Şanzımanı değiştirmeden ötürü de böyle ağır yüklerde bunları tespit edip daha güzel noktalarda mı değil mi diye görmek istiyorum. Şu dozerci arkadaş da bize yardım etti sağ olsun. Allah'a emanet, buradan da selam verelim ona da. Onunla öyle selamımızı verdik geçtik. Hem şanzımanı hem beygir artışımızı birebir tabii ki de tespit etmek. Bunu an be an yaşamak istiyorum. Bir de biliyorsunuz hava tankımızda bir değişiklik yapmıştık. Bu low bedlerde dönmesi gereken, sağa sola dönmesi gereken tekerlekleri bir tık daha güçlendirmek için hava tanklarımızda bir güncelleme yapmıştık. Onu da şimdi denemiş olacağız. Göreceğiz duruma göre ne olur ne gider. Hadi gelin biraz ileride tekrar görüşürüz. Ulan kaydı açacağız diye frene basmayı unuttuk. Cezayı da kütlettiler. Yapacak bir şey yok. Yürüyeyim bari yani. Gerçi yeşilde yandı. Belki iki üç saniyelik bir böyle ufak atlamadan ötürü patladık orada da sağlık olsun, yapacak da bir şey yok. Tam böyle kayıt düğmesine basmak için eğildim. Eğildiğim anda da retardere asıldım. Hani araba yavaşlasın, kırmızı ışıkta durayım diye. Fakat faydası olmadı. E, sizin de canınız sağ olsun. iki bin lira, iki bin lira da güzel para be. Ha? Olsun, yapacak yok. Asfalt kazıyıcı böyle efsane hayvansı büyük bu arada. Yükten de bahsedeyim bir tık. Yani Dorsey'e yükleyene kadar canımız çıktı. O Beko kepçesi olan şey, Beko değil yani normal tekerlekli dozer olan arkadaş sağ olsun yardım etti. Yoksa sittin sene ben bunu tek başıma yükleyemezdim yani, o kadar söyleyeyim. Yanaşıyoruz ediyoruz. E, şoförü de biraz yabancı, anlaşamıyoruz da adamla. Sağ olsun o arkadaş Özbekmiş. E ben sizin dilinizi biliyorum, gel yardımcı olayım falan muhabbetleri derken oradan aldı yürüdü zaten. Çok güzel de yükümüzü yükledik. Akpak tertemiz bir şekilde yolculuğumuza çıkmaya hazır hale geldik.
Ve sonra sağa
Öyle söyleyeyim. Çok ağır. Dorse böyle kütür kütür öte öte anca böyle şey yapabildik, yükleyebildik.
düz ilerleyin.
Korktum da hani yükleyelim öyle ben arabaya bağlayayım diye düşündüm. Fakat izin vermediler. Yapacak da bir şey yok. Başlangıcımızı yaptık. Hadi gelin yolculuğun ilerlerinde muhabbetimize tekrardan devam edelim bence. Böyle iki şeritli yolları bitirdik. Tek şeride artık düşeceğiz. İnşallah şöyle de retarder çekeceğimiz noktaları böyle yakaladım. Orada başlatayım, oradan devam ederiz diye düşündüm. Çok güzel bir yolculuk olacak benim düşüncemce, düşüncemde. Çünkü böyle bol virajlı, yokuş inişli, çıkışlı, tek gidiş, tek gelişli keyifli bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz, bakacağız ne olur ne gider. Retarderlerde artık susmayı da adet edinmeye çalışmaya çalışıyorum.
Sağa dönmeyi.
Öyle söyleyeyim. Çünkü yani retarder her zaman söylüyorum yani bu tırın, otobüsün tamam bir olaya sevgi kısmı var.
Sağa
Fakat bir de böyle retarder kısmı var apayrı. E oraları dinlemek isteyenler olur ki ben şahsen kendim dinlemeyi seviyorum. Bazen böyle yokuş aşağı inerken yavaş iniyor olsam bile bir kademe asılıyorum böyle ufak ufak o sesi dinlemeyi seviyorum. Evet, yani ölüm yollarına girdik denilebilir. Baya böyle tek gidiş tek geliş, baya böyle uzunca gideceğimiz yollar buralar. Girme lan. Ha, bir an girecek zannettim. Refleks böyle sola falan da kaçmaya başladım. Yani Allah'tan girmedi eleman. Yani yollar benim çok çok hoşuma gitti. Şöyle navigasyondan inceledim biraz. Ama bakalım beraber gideceğiz, göreceğiz nasıl nasıl olacak, nasıl gidecek yollar. Ee, kırk dört tonun da vermiş olduğu bir ağırlık var üstümüzde tabii ki. Ama lan ha, bir an karşı şeride doğru dalıyor zannettim. Ufak tırsıntı gelmedi değil yani. Bir an böyle dondum kaldım. Yani kırk dört ton virajlı yollar, çok hızlı gitmememiz gerek. Arabanın dengesi, yükün dengesi, yük aşırı dengesiz büyük. Ufak tekerlekli lowbed'ler bu.
Yüksek de büyük. Aracımızdan daha yüksek. Bayağı böyle denge konusunda problem yaşıyoruz. Gergiler, mergiler, zincirler bayağı böyle yükün üzerinde yükledikten sonra çalıştık, öyle söyleyeyim. E şükür ki yani şimdiye kadar bir şey olmadı, bir şey görmedik. Nereden baksan seksen doksan kilometre kadar falan geldim. Zınk diye yola atladılar. Hani takip ediyordum, dört yol ağzına geliyoruz, ne olacak ne gidecek diye. Hala da yürümüyor yani vatandaşlar. Yokuş çıkıyoruz. Keşke yürüseler de biz de artık yolumuza baksak diyeceğim. Ne ileride kırmızı ışık var. İşte böyle yol çalışmalarından ötürü olan kırmızı ışıklar bizi bayağı zorluyor. Çünkü lan yanlışlıkla da farı kapattık. Çünkü bak mesela yeşil yanacak bir, iki, üç, dört araba var önümde. Ben kalktım gittim vesaire geçtim diyene kadar karşıda kilitleyeceğim diye düşünüyorum büyük ihtimal. Bakalım ne olacak ne gidecek. E, şu an yansıyor ufaktan. Adamlara yeşil yandı. Geçerken kornamızı basalım. Eyvallah, sağ olun. İşte böyle bekletme durumumuz olabiliyor. Bu tür yollara girmekten kaçınmak lazım ama yapacak da bir şey yok. Yolumuzun üstü buraya denk geldi. E biz de o şekilde devam ediyoruz. Yol böyle belli yerlerde o kadar çok virajlı ki acaba buradan gitmesem mi diye düşündüm. E buradan gitmeyince de üstüne üç yüz üç yüz elli kilometre yük, şey biniyordu, kilometre biniyordu. E yani çok da böyle geniş, ferah bir zaman dilimine ihtiya-, zaman ihtiyacımız olan bir zaman yok. Çünkü cuma akşam sekizde falan aldım bu yükü. Cumartesi öğlen beş gibi mi? Ne zamandı ya? Vallahi söylemişlerdi orada da. Hani bir cumartesi gününe geçtiğimiz zaman artık onu da şey yaparız. Bakarız diye düşünüyorum. Yalnız yolda öyle böyle değil yani. Efsane böyle keyifli bir yolmuş. İyi ki de buradan yükü almışız. Bu taraflara doğru gelmişiz. Böyle tırlar da hep full ledli geçenler yalnız. iki üç tane geçti bu yola girdiğimizden beri. Baya böyle güzel, keyifli bir yol. Güzel yapılı tırlar falan böyle görüp keyfimiz daha çok yerine geliyor.
Yani yükün ağırlığı çok hissettirmedi. Yollar böyle kıvrımlı, evrimli olmasına rağmen. Ama daha ne olacak ne gidecek bakalım, göreceğiz ilerleyen böyle süreçlerde ne olur ne gider. Ulan karşıdan iki araba yan yana mı geliyor ya? Hop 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 ulan. Geri zekalı. Geri zekalı. Nasıl bir mantıktır bu ya? Ulan tek gidiş tek geliş yolda hem de viraj çıkışında tutup da adam bir de sollamaya kalkıyor. Durmasak Mortingenstraße. Neyse yani sıkıntısız Allah'tan geçirdik. Bir de adam frene de basmadı. İyice gaza basıp hem otobüsün hem benim aradan geçmeye çalıştı. Geçti de yani. Şu kazasız bir gidelim abi. Her şeyden önemlisi biraz da dikkatli gidelim, kazasız gidelim. Aynamda da bir tane gerizekalı bak sollamaya kalkıyor. Bak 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 bak. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Yani kelimeler kifayetsiz kalıyor, öyle söyleyeyim. Yani çakarlar acaba adamların gözünü aldı da o yüzden mi arkamdan kaçmaya çalıştı diye düşünmedim değil de daha ilk kez böyle bir şey oldu. Yani öyle bir şey olsaydı eğer hani insanları rahatsız etseydi bir selektör falan atarlardı diye düşünüyorum. Yani yolun güzelliğinden falan bahsettik de insanların hareketleri işte güzel değil doğrusu. Hep böyle karşıdan gelenler artık acaba çift çift mi geliyor diye düşünmeye başladım. Yani böyle ufaktan bir korku girdi artık içime. Oh, mis gibi çok tatlı bir viraj. Minik retardere asıldım bir kademe. Cayır cayır döndük. İleride de var bir tane navigasyona göre bakalım. Bu sola dönüş olduğu için sağda otomatikmen bariyer olunca biraz daha sert yavaşlama ihtiyacı duydum. O yüzden dörde kadar çektim. Haydi oğlum. Ha, şöyle yediden altıya attık. Evet, biraz ıkılamaya başladı araba. Yani yavaş yavaş bu galiba rampalara doğru geldik. Maşallah dediğimiz ortalama üç beş dakika falan yaşadı yani, öyle söyleyeyim.
Ha şimdi bak ufak tepe çıkıyorsun iniyorsun. Ufak tepe çıkıyorsun iniyorsun. Bayağı güzel bir yol. Böyle camı açalım, yokuş aşağı iniyoruz. İleride bir retarder koyarız kesin. Şurada ben susayım, retarder dinleyelim biraz bak. Vallahi çiçek gibi geldi. Kulağımın pası silindi yani, öyle söyleyeyim. E şimdi bu kadar yol gideceğiz. Güzel bir yük. Her zamanki müzik faslımızı mutlaka böyle yapmamız gerek. Şu, şurada bir kıvrımlı yollar var. Bakalım bir aksiyon olur mu olmaz mı? Oralara bakalım. Ondan sonra böyle müzik faslımıza geçiş yapalım. Biraz sert girdik ama karşıdan gelen yok derken tam adam karşımıza çıktı. Mecbur retarder asıldım. Yoksa içten dışa dıştan içe yapıp orayı çok rahat bir şekilde dönerdim de şurada biraz zorlanabiliriz. O yüzden burada biraz daha böyle dikkatli dönmekte fayda var. Bayağı bayıldı araba yalnız ya. Yani boru değil, kırk dört ton sonuçta. Yani şu an lastiklere vuran baskı elli tonu geçik yani, öyle söyleyeyim. Sırf asfalt kazı şey asfalt makinesi kırk dört ton. Dorse var bir de. E bir de arabanın kendi darası var. E durum böyle olunca ufaktan da zorlanması gayet normal diye düşünüyorum ben. Şehir içine geldik. Hadi gelin bir müzik faslımıza geçiş yapalım.
Çok keyifli böyle müziğimizi de dinledik. Biraz da gittik, baktım önüm böyle kallavi virajlar var. Dedim o virajlarda böyle süzüle süzüle giderken muhabbete de devam edelim dedim. Şurada bir retarder. Yalnız yolun güzelliği gerçekten efsane yani, öyle böyle değil. Hasta oldum bu yola. Daha önce de gelmiştim buraya yanlış hatırlamıyorsam. Ki zaten e, nasıl diyeyim, İtalya tarafından doğru gelirken mecbur bir yoldan geliyor. Hadi üçte git. üçte yedi. Güzel. ikiye düşer miyim acaba diye düşündüm de. Bu yoldan hatta e, Scania ile aynen Mercedes'i getirirken Scania ile bu yoldan geçmiştik. Hatta bir tane bu dönüş müydü? Bir önceki dönüş müydü bilmiyorum. Bir tane böyle otobüste neredeyse böyle kafa kafaya gelmiştik. Şimdilik sıkıntı yok. Ki Dorse'nin güzel yanlarından biri bu. Dorse arkada kendini toplayarak gelince karşı şeride geçme durumun hiçbir şekilde olmuyor. Arkamızda trafik oldu. Sol taraf bayağı birikmiş yani. Şöyle bir üçe asılalım. üçte yiyor, dörtte yemiyor. Çok enteresan. Gerçi hızını aldıramamıştık ama şöyle bir daha bir hız aldırdıktan sonra deneyelim. Çünkü viraj çıkışı tam dörtle çıktık. E devir de düşüktü haliyle. E böyle olunca durum otomatikman arabada bayıldı diye düşünüyorum. Yani biraz böyle yorgunluk çökmedi değil doğrusu. Arabada yorulmuş olabilir. Çek babacım üçe. üçün belki şanzıman aralığı daha kısadır. Daha kısa olunca da hızlanması otomatikman daha hızlı oluyordur. Yani bilmiyorum, hani şanzımanı taktırdık. Böyle devam ediyoruz uzunca süredir. Ha belki de gerçekten yani şu düşündüğüm gibidir. üçün şanzıman aralığı daha kısa olup dördün daha uzundur ve dörtte çekmemesi gayet normal diyebiliriz. E, mazotumuz da sona geldi.
Yani kırk dört tona normal tüketim bence. Yolumuz sonuçta yokuş aşağı değildi sürekli. E bundan ötürü de haliyle emiyor yani araba. E biraz da gaza oturup oturup gelince ister istemez fazlasıyla çok doğal bir şekilde tükeniyor yani. Benzinliğe girelim, mazotumuzu alalım. Depomuzu fullleyelim hatta, bir bakalım acaba ne kadar mazot. Tabelada yazıyor mu? Tabelada yok. Vay, yedi yirmi beşmiş ha. İyi. Şöyle azıcık daha ileri alalım da pompaya tam yetişsin. Hadi depoyu fullleyelim. Yolun devamında görüşürüz tekrar. Vallahi hedefe ulaştık. Ulaşmasına çok az bir şey kaldı da efsane şekilde yağmur bastırdı. Zaten Bistrika'ya da giriş yaptık. Yani şu yağmur sesinin böyle mükemmelliğine bayılıyorum. Keşke böyle üstümüzde hafif bir yük olsaydı da böyle cayır cayır giderken bu yağmur sesini dinleseydik daha da keyifli olur diye düşünüyorum. Retarderi yağmurda asılmıyorum, evet. Asılsam da ani manevralar yapmamaya çalışıyorum. Mesela şurada heh. Birebir örnek oldu yani. Genişten alarak gidiyordum biraz. Karşıma araba gelince biraz böyle gaza dokunup öyle retardera saldım arabayı. Çünkü dediğim gibi o şaftı kitleme olayı yağmurlarda çok kaymasına sebebiyet verebiliyor. E, durumda böyle olunca otomatikmen iki bir de arkanızda hayvan gibi büyük var. En ufak bir savurma bizim fazlasıyla böyle sağa sola atmamıza, karşıdan gelene çarpmamıza, e, sağ taraflar hep böyle çayır çimen bariyerleri yıkıp devirip oralara dalmamıza sebep olabilir. O yüzden ya asılmayacaksın ya çok çok dikkatli bir şekilde asılacaksın retarderi, yoksa ha, göte gelme kan meselesi olabilir yani, öyle söyleyeyim. Trafik de bayağı var yalnız. Hani şehre girişte yok da şehrin çıkışına doğru bayağı bir trafik akışı var. Yani benim tuhafıma gitti doğrusu. Saat erken, çok geç değil. Bu arada yüke de gecikme gibi bir durum yaşamadığımız için alıcı arkadaşlar arama gereği duymadım.
O yüzden böyle ferah ferah geldik. Çok da sıkıştırmadık kendimizi. Çok da aheste aheste yata yata gelmedik.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Böyle ortalamayı bulduk. Öyle söyleyebilirim. Yani artık navigasyonda
Sola dönün.
varacağımız nokta gözükmeye başladı. Şöyle şuradan da bir güzel kaçarsak bakayım. Soldan gelen yok. Şurada yol veriyor herhalde. Pü ananı avradını senin ben. Şerefsiz köpek. Gerizekalı adam ya. Eyvallah dayı. Yani Allah'tan adam durdu yani. Gerizekalı ya. Öyle bir giriş mi var ya? Yani diyecek bir şey bulamıyorum daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Zaten ben girmişim, burnu sokmuşum. Sen de yavaşlamışsın ki ben büyük aracım. E gel bana orada yol ver. Sonra sen kendi keyfine bak. Zaten durmuşsun yani yirmi ile yirmi beş ile belki otuzla geliyor. otuzla önüme girmeye çalışıyor. Yani anlık sol aynaya kilitlensem, önüme bakmasam, e al bakalım hadi geçmiş olsun. Başımıza ufaktan bela alacağız yani. Başka hiçbir şey değil. Çok güzel. Tam da böyle durmaya yelteniyordum ki yeşil yandı. Baya böyle işime geldi yani, ne yalan söyleyeyim. Şehir içi baya böyle sessiz sakin. Gerçi bizim gördüğümüz tabii bu da çarpık yerleşmesi olmayan güzel bir şehir gibi gözüküyor. Güzel. Yine tamamen durmadan yeşil yandı ama ben erken fren bastım biraz. O bizi biraz böyle bir tık geriye düşürerek yavaşlattı. Merso güzelmiş yalnız. Bizim rengin hani beyaz değil de o kaplamayı yaptırdıktan sonra gri'nin böyle bir ton koyusu fümeye yakın.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Keyifli güzel bir renk bence.
Sola dönün.
Allah nasip eder de gider bir M P beş alırsak böyle bir renk düşünürüz. Neden olmasın yani. Sağ olsun bak adam delikanlı gibi durdu orada. Işıktan yeni kalkıyordu. Yolunu verdi yani beni durdurmamak için ki arkamdaki yük de hani devasa. Hani onu görüp de yol vermemek zaten saçmalık olur ama işte bazı insanlar maalesef ki bencil. Uzun süredir böyle konuşmalar yapmıyordum. Bu videoda yapma ihtiyacı duyduk. Yine karşıdan Çin kerhanesi gibi doldurmuş ön tarafı.
Sağa dönün.
Geliyor bir tane daha. Şöyle hemen sağdaki şirket zaten. Girişimizi yapalım. Yükü nereye koyacağız soralım. Sonra yanaştırıp videomuzun da sonuna gelelim.
İyi bir sefer oldu.
Şöyle sağ araya gireceğiz. Şeye çık dediler de içeri alacaklarmış makineyi. Şu solda hafif bir rampa var. Hemen şuradaki dorsenin yanında. Oraya geri geri çık dediler. Bayağı orada bir böyle ufak kendi aralarında kargaşaları oldu. Oradan indirip içeri alacağız falan muhabbeti oldu da işte senin beklemen lazım falan fişman muhabbeti yaptılar. E dedim ben dorseyi çıkartır giderim yani, beni hiç alakadar etmez. Şöyle bir bakalım yanaşabilirsek bu dorsede tekte çok da beceremiyorum ama yanaşmayı deneyelim. Çünkü başı ayrı dönüyor, kıçı ayrı dönüyor. Anlamıyorum yani bazen nereye gittiğini. Ama araya girdik aynen. Çok güzel. Yani bir keyifli yolculuğun daha sizlerle beraber sonuna geldik. Şöyle heh, aynen oturdu. Güzel bir yoldu. İki tane dangalakla karşılaştık. Yani çok şükür kaza maza herhangi bir şeye bulaşmadan yolculuğumuz ulan az ileri alayım. Yolculuğumuzu tamamladık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.